İlk pasajımızı ben hemen özetlemeye çalışayım. E, pasajımız bir psikolog e, Meltzoff'un, Andrew Meltzoff'un bulmuş olduğu devrimsel bir şey. Çocuklar üzerine çok küçük, çok yeni doğmuş çocuklar üzerine bir test yaptığında çocukların daha doğdukları ilk andan itibaren pek çok mimiği çok kolay taklit edebildiğini, kopyalayabildiğini görmüş ve daha önceki geçerli olan e, işte efendim çocuklar bir yaşından sonra gördükleri mimiklere taklit ederler e, ilkesini ya da kabulünü e, bozan yeni bir yaklaşım geliştirmiş. Yaklaşımı da çocuklar arasında zaten mimik yapmayı öğrenmiyorlar, mimik yaparak öğreniyorlar şeklinde bir sonuca gelmiş. Okuyorum. Sorularda temel sorular aslında. <clears throat> Bakalım. bin dokuz yüz yetmişlerde Amerikan psikolog Andrew Meltzoff bir devrim başlattı, initiate yaptı. Bir tür devrim, A Revolution of Sorts. Nerede? İşte e, gelişim psikolojisinde ne yaptığı zaman yeni doğmuş bebeklerin içgüdüsel olarak bazı temel yüz ifadelerini, mesela hafif bir gülümsemeyi taklit ettiğini göstermiş olduğu zaman. Şimdi burada e, rudimentary kelimesini sormuşlar. Bunu bilmeniz beklenmez ama unutmayın, pasajlarda bir altı çizili kelime sorgulaması yapılmışsa mutlaka metinden çıkartılıyordur. Metinde bir such as'le örnek vermişler bize. O örneğe bakarak ne yapabiliyoruz? A diyoruz. Slight smile. Ona benzeyen bir şey arıyoruz. Slight'ın hafif olduğunu biliyorsunuz. Hafif gülümseme. E, bunun da yüz ifadesi olduğunu biliyorsanız yüz ifadesindeki hafif gülümseme bunların hangisine denk gelir? Tuhaf, temel, kuşkulu, ciddi, yoğun. Zaten ciddi ve yoğun olma şansına sahip değil. İkisi birbirini götürüyor. E, tuhaf değil değil mi? Hafif gülümseme. Kuşkulu değil. Yani baktığımız tek şey bizim için e, basit, temel anlamındaki bir tabir, basic yani. Slight'tan çıkaracaktınız. Bu rudimentary kelimesini bilmiyorum deyip kendinizi döv dövmek yerine abicim ben bunu niye çıkartamadım deyip oradaki unsurlara bakmak daha faydalı olur. Unutmayalım. Pasajlardaki bütün kelime soruları metnin içerisinden çıkartılabilecek şekilde bize veriliyor. Metin yardımcı oluyor. Zaten bağlamdan o kelimenin anlamını bilip bilmediğimiz, çıkarıp çıkaramadığımız sorular. Yani şöyle bir şey söyleyeyim bakın mesela. Bunu şöyle bir şey yazsalardı da cevap hala basic idi. Çünkü such as a slight smile diyor. Biz oradan çıkartıyoruz. Rudimentary kelimesinden çıkartmıyoruz zaten. Efendim ne olmuş? The youngest of the babies who was tested by Meltzoff. Meltzoff tarafından test edilen bebeklerin en küçüğü was only forty-one minutes old. Sadece kırk bir dakikalıktı. Every second of his life had been documented. Onun yaşantısının her saniyesi belgelendi. Amaç ne? Ki bu altmış yedinci soru olacak. In order to demonstrate that, şunu göstermek için. He had not previously seen the gestures. Daha önce o mimikleri görmediğini göstermek için. Hangi mimikleri? That Meltzoff performed for his experiment. Meltzoff'un denemesi için sergilemiş olduğu, göstermiş olduğu, ortaya koymuş olduğu mimikleri gör, daha önceden görmemiş olduğunu e, ispat etmek için, göstermek için e, yaşamın her saniyesi filme alındı. Bakın altmış yedide Meltzoff'un ana sebebi e, bu araştırması çok genç participant ya da katılımcı kullanması ana amacı neydi?
E, bu gösterilen, sergilenen, bakın perform edilen yüz ifadelerinin ön bilgisinin yokluğunu garanti etmek. Yani çocukların daha önce mimik görmemiş olduğunu garanti etmek için bunu yapıyor. Buradan anlayabiliyoruz. Still ama the baby managed to imitate those gestures, ama bebek e, hala o yüz ifadelerini e, taklit edebildi. Thus, dolayısıyla Meltzoff argued, şunu iddia etti Meltzoff, an innate mechanism must be present in the newborn's brain. Yeni doğan bebeklerin beyninde doğuştan gelen inborn innate bir mekanizma olsa gerek ki bu mekanizma da allows such imitative behavior to take place. Böyle taklit davranışlarının gerçekleşmesine izin vermiş olsun. This evidence was revolutionary. Bu buluş e, ya da bu kanıt devrimseldi because, çünkü dogma held that e, dogma şunu savunuyordu. Babies learn to imitate in the second year of life. Bebekler e, doğdukları ikinci yılla birlikte taklit etmeye başlarlar diye bir fikir savunuyordu. A belief originated in the work of Jean Piaget. Bu da aslında Jean Piaget'in eserlerinde e, kendine köken bulan bir inanç. Probably the most influential figure ever in the field of development psychology, ki gelişim psikolojisi alanında şimdiye kadarki en meşhur bireydir muhtemelen Jean Piaget. Aslında Jean e, Piaget ekolü, School ekol, e, gizliden gizliye suggested that şunu iddia ediyordu. Babies learn to imitate. Bebeklerin taklit etmeyi öğrendiğini bize iddia ediyordu. Ama Meltzoff'un verileri gösterdi ki aslında onlar taklit ederek öğreniyorlar. Yani taklit etmeyi öğrenmiyorlar, taklit etmek suretiyle öğreniyorlar. Aramış olduğumuz cevap bu, aynı zamanda altmış sekizinci soruya girecek bizim için. Jean Piaget'in fikrini sormuş. Jean Piaget ne demiş abiciğim? Bebekler e, doğuştan taklit yeteneğine sahip değiller. İkinci yıl öğreniyorlar demiş idi. E, biz altmış sekizde de buradan geleceğiz. Hızla bakın altmış altıda ne demişiz? Weird, tuhaf, doubtful, kuşkulu, serious, ciddi, intense, yoğun. Yoğun ve ciddi aynı anlama geldiği için zaten ikisi de doğru olamayacak olduğundan onları eleyebilirdiniz en azından. Tekrar diyorum, bu tür kelime sorularını çözerken metne bakmanız lazım. Metinde such as'le bize örnek verilmiş. Bu kadar bariz bir örnek ifadesini kaçırmamak gerekir. Örneğin hafif bir gülümseme, hafif size neyi çağrıştırıyorsa onu işaretleyecektiniz efendim. altmış yedi Meltzoff'un ana sebebi. Adana ne demişiz mesela? Ee, efendim kendisinin e, katılımcılardan elde etmiş olduğu bulguları diğer çalışmalardakilerle karşılaştırmak, başka çalışmalarla bir karşılaştırma yaptığını görmedik. Bir, e, böyle bir ifade yok ki. Ruling out the findings of another study on older babies, daha e, büyük bebekler üzerindeki bir başka çalışmanın bulgularını göz ardı etmek, e, yok öyle bir şey. Yine başka çalışma zaten yok. Yeni doğanlarla deneyler yapmak çok güzel girmiş deneyler kısmı. Ama ne? E, cinsiyete bakmaksızın yaş, e, farklı yaşlardaki yeni doğanlarla, farklı yaşlardaki yeni doğanlarla bahsetmiyor. Olabildiğince küçük alıyor ki mimik görmemiş olsun. Hatta doğduğu andan itibaren taklit edebiliyor olduğunu ispatlamaya çalışıyor zaten. Edirne, reproducing the newborn's reactions through imagery, e, imge kullanmak suretiyle yeni doğan bebeklerin reaksiyonlarını yeniden oluşturmak falan filan, bunu yani biliyorsunuz anlamlı olmayan bir cümle aslında kendi içerisinde çok tutarlı değil. Metinle alakası yok. Bu tür ifadeleri niye yapıyorlar? Çünkü böyle Newborn var, reaction var, imagery var. Ne bileyim yani birisi düşebilir mi diye yuvarlak kelimeler birinin ilgisini çekecektir. Mesele anlamayan arkadaşımız. O yüzden koymuşlar. Doğru cevaba yeniden bakıyorum. Şunu garanti etmeye çalıştı. Bakın in order to demonstrate göstermek için yaptı. Adam bir derdi var, amacı var. Neyi? Abi ön bilgisinin çocukların olmadığını göstermek istedi. Okay. Mesele bu zaten. Çünkü derdimiz neydi? Doğduklarından itibaren çocukların mimiklere taklit etmeye başlamış olması. Okay. altmış sekizdeki Jean Piaget genelde e, daha az etkilidir demişiz Meltzoff'tan. Adamsa en etkili dedi zaten. Farkındaysanız. The most influential figure ever dedi. Cihan'da proved that şunu ispatlıyor ki yeni doğanların beyinleri e, ilkel bir mekanizmaya sahiptir. Yani böyle bir şey yok metinde zaten. Doğuştan gelenlerin beyni e, hiçbir mekanizmaya, doğuştan gelen mekanizmaya sahiptir. Neyse bu ne demek zaten ki? Diyarbakır e, yeni doğanlar üzerindeki deneysel çalışmaları devrimleştirebildi. Yani çalışmayı devrimleştirmedi. Bulduğu bulgu devrimsel bir sonuç oldu bizim için. Yoksa yaptığı yeni bir yöntem yok herhalde. Bebekleri amuda kaldırıp öyle bir deney yapıyor değildir. Yani deney yapma şeklini, tekniğini revolutionize yapmıyor arkadaşlar. Ama dikkat edin, ortada değişen bir teknik var mı? Ne tekniği kullandığını görüyor muyuz? Öyle şeylere düşmeyin lütfen. Efendim neymiş? Meltzoff'un e, fikriyle e, agree'dir. Hangi konuda? Büyük oranda taklit davranışı hususunda. Büyük oranda değil çünkü birisi ikinci yıl diyor, birisi doğuştan itibaren diyor. To a great extent bizi bozar. Yoksa taklit konusunda ikisi de taklit ettiğini söylüyor. Değil mi? Hem Jean Piaget hem de efendim e, Meltzoff. Ama dikkat edin, bizi ilgilendiren şey e, birisinin ötekinden farklı olduğu. But ifadesini metinde gördünüz değil mi? Her zaman önemlidir. Aynı olsaydı but niye kullanacaktı adam bizim için?